Oğlunuz kanser. Hastalık çok ilerlemiş, geri dönülemez bir noktada. Son günlerini iyi yaşasın. Peki doktor bey.
Ah baba, ne oldu, neyin varmış baba?
Yokmuş bir şeyin oğlum. Hadi buradan nereye gidelim, ne yapmak istersin?
Luna Park!
Luna Park'a hadi gidelim. Çarpışan arabada arkadan vuran araç ki görme duyusunu etkilemiş. Maalesef oğlunuz bir daha göremeyecek. Peki doktor bey. Geldi mi oğlum?
Ha baba, neyin varmış?
Bir haftaya çıkartırız sargıları dedi.
Oley, o zaman Luna Park'a gidelim mi tekrar?
Luna Park'a. Hadi gidelim Luna Park'a. Çocuğunuz gondoldan sırt üstü düştüğü için maalesef çocuğunuz bir daha yürüyemeyecek.
Ben böyle bir şey görmedim.
Bir haftaya alırız sandalyeyi geri dedi.
Oley, o zaman tekrar Luna Park'a götürsene beni lütfen.
E gidelim hadi. Recai Bey, Luna Park'taki hız treninden fırlayan çocuğunuz kafasını korkuluklara çok kötü çarptı. Çocuğunuz artık bitkisel hayata girdi. Ne yapsak ki ya? Luna Park'a falan mı gitsek? Böyle kafamız dağılır. Gündemden uzaklaşırız.